Herkese merhabalar. Evet, ben Huriye Evrim Akdağ. Access Consciousness'ta, yani bilince erişimde sertifikalı kolaylaştırıcıyım. Yani bir tür yaşam kolaylaştırıcısı, bilinç kolaylaştırıcısı diyebiliriz. Evet, uzun zamandır sizlerle birlikte olamadık, video çekemedik. Yoğunluklar vesaireler, evde de kalsak <laughs> mutlu kalmaya çalışıyoruz ve evde de kalsak ben yine de sürekli kendime bir plan program dahilinde yapacak pek çok şey buluyorum. Katkı olup katkı almaya devam ediyorum diyorum ve bugünkü konumuz korona aslında. Koronanın yanında aslında sizin de belki duyduğunuz, bildiğiniz bir şey. Ters çaba kuralı. Ters çaba kuralı nedir? Eğer bir şeye olmasın diye odaklanırsanız o odaklandığınız şey olacaktır. Yani aslında neye odaklanırsanız onu gerçek yaparsınız ve onu daha çok yaratırsınız. O yüzden şimdi eğer siz korkuya, paniğe, ölüm korkusuna ve koronaya odaklanıp direnç gösterirseniz bu daha çok olacak. Ve bu bizim pek de hayrımıza olmayacak. Bundan konuşmak istiyorum. Ve Access'te de buna biz savaşmak, o şeyle savaşmak deriz. Evet, o şeyle savaşırsanız daha çok gelir, daha çok yaratırsınız. Şöyle bir düşünün kendinizde. Çocukken annenize asla benzememek gibi bir bakış açısına sahipseniz bu aslında annenize karşı savaşmaktır ve bir bakarsınız ki 30'lu yaşlarınıza geldiğinizde tıpatıp anneniz gibi olmuşsunuzdur. Bunun gibi düşünün. Evet, şimdi bu hastalığa da siz ne kadar çok aman bana gelmesin, aman hasta olmayayım gibi bir bakış açısına sahip olursanız bu daha çok size, ailenize daha çok gelecek ve bu hastalığı belki de daha ağır şekilde geçirebilirsiniz. Halbuki bakış açınız olmasaydı, direnç göstermeseydiniz ya da uyumlanmasaydınız belki de çok hafif bir şekilde farkında bile olmadan atlatıp geçecektiniz. Ki nitekim belki ben atlattım. Tanı kiti vesairesi de yoktu. Artı bir de binlerce bars ve beden prosesleri seans almış olarak. Yani bağışıklık sistemi güçlü olduğu için fark bile etmedim ama fark eden ve evet aslında bu belirtiler bende vardı geçen aylarda diyen pek çok arkadaşım var. Ve zaten geçirdiler ve bağışıklık sistemi güçlü olduğu için onlara bir şey olmadı. Kaldı ki bu virüsün öldürme oranı %0.3. Yani herhangi bir kronik hastalığınız yoksa zaten çok küçük bir oran. Normal gripten bile daha düşük bir oran. Normal gripten ölme oranı bundan çok daha yüksek. Öncelikle bunun farkındalığında olun. Evet, çok yayılma hızı çok yüksek. Okey. Ama bunun bize hediyeleri nelerdir? Bunun bize mesajları nelerdir diye sormak gerekiyor bir noktada. Ve Bunun yanında yapmamız gerekenler bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Çünkü bu yüzyıllar boyunca baktığınızda zaten hep salgınlar var ola gelmiş ve bundan sonra da var olmaya devam edecek. O yüzden direnç gösterip daha sonrakilere de daha fazla alan açmak yerine evet bu sadece ilginç bir bakış açısı deyip uyumlanmak ya da direnç göstermek yerine sadece izin verseniz, izin verme alanında kalsanız zaten o hastalığı yakalayıp atlatıp bağışıklığınızı güçlendireceksiniz. Ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için şu an artık size bir mesaj bence bu. İşte timus egzersizi, Access'in araçları, bunlarla güçlendirebilirsiniz. İzin verme alanına gelip ilginç bakış açısını daha çok kullanabilirsiniz. Ve bunun yanında Access Bars, beden prosesleri, eğitimleri, seansları alabilirsiniz ki ben en büyük bağışıklık sistemi güçlendiricinin beden ve ruh sağlığı aynı zamanda bilinçaltından da geldiğine inanırım. Çünkü bilinçaltınızda ne kadar az bakış açınız varsa bağışıklık sisteminiz o kadar çok güçlüdür. Çünkü o kadar alıp kabul etmeye hazırsınız ve alıp kabul ettiğiniz her şey sizin üzerinizden size etki yapmadan akar gider. Hiçbir şekilde zarar vermez. Uyumlandığınız şey size zarar verir, direnip tepki gösterdiğiniz şey size zarar verir. Artık bunu anlamanız, bilmeniz, olmanız, algılamanız için neler mümkün diyorum. Ve artık direnç ve uyum alanından çıkıp tamamen ilginç bakış açısı ve izin verme alanında olmanız için neler mümkün diyorum. Ve bu virüsün bize katkı ve hediyeleri nelerdir? Bu virüsün bize mesajları nelerdir? Ve siz virüs konusunda, koronavirüsü konusunda ne biliyorsunuz? Buna bakalım ve bunun yanında bir şey daha. Evet, bu virüsün hediyelerinden bir tanesi şöyle söyleyebiliriz bir yerde. Ben 3-5 ay öncesinde dünyanın sürdürülebilir geleceğinin 18 yıl olduğuna dair bir yazı okumuştum. Ve üzülmüştüm, soru sormuştum ve seçim yapmıştım. Bunun artması için neler mümkün ve pek çok sanırım Accessçi arkadaşım da bunu yaptı. Ve belki de şu an sürdürülebilir gelecek için bu oluyor evrende, dünyada. Böyle bir bakın. Zaten şöyle baktığınızda eğer zaten evren şu an değişmezse yani hepimizin bu dünyadaki maksimum olabileceği, kalabileceği seviye belki de 18 yıl idi. Ama şu an koronavirüs sonrası bilim adamlarının yaptığı araştırma bunun 26 yıla çıktı. Yani yaklaşık son bir ayda ki artış yani 26. En azından 8 yıl hepimiz için bir kazandık. Bunun bir şükranını yaşayalım mı? Şükran duyuyorum bunun için. Yani bu gerçekten çok güzel bir şey ve belki de dünya ana, yeryüzü ya da gezegenimiz bir şekilde kendini şifalandırıyor. Buna da böyle bakabilseniz acaba ne yaratırdı? Böyle korku, panik, kaygı alanından çıkıp ya da şikayetler vesairelerden çıkıp bunun bize hediyeleri nelerdir demeye devam etseydik acaba neler yaratırdık? Ben bu alandayım ve bu alanda olmaya devam edeceğim. İlginç bakış açısı ve izin verme alanında. Bunu çok seviyorum. Bunun Adını bir taraftan da alıp kabul etmenin neşesi diyorum. O yüzden hep neşede, genellikle çoğunlukla neşede kalabiliyorum ve hayatıma daha çok kolaylık, neşe ve ihtişamı davet edebiliyorum. Ve belki de sizin için de tam zamanıdır diyorum. Ve bu esnada evet şöyle de diyelim, artık yüz yüze çok fazla eğitimler, seanslar yapamıyoruz ama online eğitim ve online seanslarım, seminerlerimiz devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bunları da yapacağım. Yapmaya devam ediyorum. Şu an ücretsiz Evde Kal Mutlu Kal bir seminerimiz var. 26 Mart saat 20'de katılmak isterseniz ayrıntılar için Facebook ve Instagram sayfalarıma bakabilirsiniz. Orada linklerim var. Bunun yanında önümüzdeki günlerde 2 Nisan 12 Nisan arasında Nasıl Para Olunur kitap kulübü yapıyorum. Buna katılabilirsiniz. Ücret bilgisi ve kayıt için lütfen 0505 293 68 08 numaralarıma ulaşabilirsiniz. Bunun yanında Kendin Ol Dünyayı Değiştir kitap okuma kulübümüz başlayacak. O da 16 Nisan 26 Nisan tarihleri arasında. Bundan daha iyi nasıl olur diyorum ve ardından İşin Neşesi Kitap Kulübü başlayacak ve bunun yanında online foundation eğitimleri için Gary Douglas ve Dr. Dain Heer biz CF'lere böyle bir olasılık tanıdı ve online foundation eğitimlerimiz var. 2-5 Nisan tarihleri arasında 4 gün online foundation eğitimim var ve 23 Nisan 26 Nisan arasında da online foundation eğitimim var. Hem evde sıkılmayıp hem de gerçekten artık benim için hayatı değiştirme, dünyayı değiştirme zamanı geldi diyorsanız, hem kendinizi hem dünyayı değiştirme zamanı geldi diyorsanız, çünkü dünyayı değiştirmek kendinizle başlıyor. Siz değişirseniz dünya değişiyor. Siz değiştiğinizde 350 binler değişiyor. O açıdan evren, dünya ana, yeryüzü değişiyor. O açıdan kendinizi değiştirmekle başlayın ve koronanın bize mesajlarının farkında olun. Tabii bu esnada koronanın bir mesajı daha var aslında. Kendin ol, kendi içine dön, kendi özüne dön. Ki belki o yüzden biraz da bizleri eve kapattı. Hep dışarıda koşuşturmaca vesaire, bundan birazcık en azından bizi yavaşlattı. Belki bu da olması gereken bir şeydi ve bunun hediyeleri nelerdir diyoruz. Ve bakalım kimler bu esnada kendisi olmaya, kendisiyle yüzleşmeye, kendisine yatırım yapmayı seçecek, kendisini seçecek diyorum ve görüşmek üzere diyorum. Herhangi bir yerde, günün birinde görüşmek, buluşmak üzere sizleri kucaklamak ve sizlerle bilinç için yaratımlar yapmak benim için çok mutluluk ve eğlence verici olacak diyorum. Hoşça kalın şimdilik.